Arkadaşlar kedi oyununda kaldığımız yerden devam ediyoruz. <coughs> Babaannemize bayramlık hediye edeceğiz. Ne yap? Ben ne yapacağım? Hadi gel. Lan madem kedim var bir de dur sana zarar değil. <coughs> Uyuyakaldı. Babaanne. Babaanne. Bekle sana bayramlık hediye getireceğim. Sana bayramlık hediyen olabilir mi abi? Bak abi. Bak şuraya koyayım bayramlık hediyeni. Dur hatta alayım ben bunu. Alayım. Alamadım dur. Al bayramlık hediye. Senin böyle yere düşürürüm seni vallahi. Hiç laf dinlemem. Şöyle yine binebiliyor muyuz? Yok abi. Babaanne. Alt üstü şey yaptık ya Allah Allah. Allah az kaldı şeye geçirdi. Hani kediler şey yapar ya. Gerek yok. Şimdi. Dur abi. Şimdi burada bir tıraş makinesi olması gerekiyor. Kediler dursa ayak üstüne düşer. Bilenler bilir. Vallahi. Şöyle. Nerede abi bu? Nerede lan bu? Geç şöyle. Dur abi. Çıktım piyanonun üstüne. Dur abi. Ya bu nasıl bir oyun Allah aşkına? Oyunun yapımcıları kötü yapmış. Şunu alayım. Atayım da şunu. Şurada patlatılır. Tamamdır. Şimdi Abi çıktık. Şimdi burada bir tıraş makinesi olması gerekiyor. Bunları bir al. Ay yer gitti ya. Dur abi düşeceğiz. Abi dur. Dur bir daha yapalım aynı şeyi. Lan olmadı. Alan. Kediler dört ayak üstünde duruyor. Lan bir git. Bilenler bilir. Dur abi. Ne yapmam lazım? Şöyle çıkayım. Çıktın mı? Tamam. Çıktı. Burada olması gerekiyor. Tamam burada yok. Nerede bu? Şöyle bir atalım. Tıraş makinesi nereye koydun? Tıraş makinesi yok, Allah kahretmesin. Neyse babaannemize hediye ederim bunu. Bas. Babaanne. Senin için hediye getirdim. Umarım beğenirsin. Neredesin? Babaanne. Babaanne neredesin? Babaanne nereye kaçtı lan? Dur abi. Televizyon falan açayım bakayım. Gelecek mi? Bilmiyorum, görmedim babaanneyi. Aa burada. Babaanne. Babaanne dur. Sana hediye vereceğim. Babaanne al. Al sana hediye. Babaanne sana hediye getirdim. Babaanne sana hediye getirdim. Helal olsun be babaanne. Şöyle bir çıkalım. Lan bir dur reklam.
Lan bir çıkamadık be. Neyse buradan yukarıya atlayalım. Hop. Neyse atlayamadık. Sana hediye olarak şey vereyim. Şöyle patlat şunu. Bıçak vereceğim. Heh burada. Ne yapayım babaanne? <clears throat> Tam da götünden vuracağız. Şak. Götünün ortasına. <coughs> Gel bakalım sen. Seni bir şöyle bir atalım. Aklın başına gelir. Heh. Şeyler yapmayı biliyorsun. Senin bu saçlarını da kesmek lazım. Sinirlen iyice. Senin televizyonunu da bozacağım. Dur. Artık televizyon izlemeyeceksin. İyi sinirlendin ha. Hayır bir de tavayla geliyor üstüne. Koş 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 koş.
Поносил.
Bir şey yapamaz ki. Tava var. Şurada tava alayım.
Поносил.
Hemen şöyle tavamızı alalım. Hop. Şuradan karşıya geç.
You've got to for me.
Hadi lan. Babaanne. Babaanne üstüne atlayacaktım. Senin üstüne atlayacaktım. Ha, tavalarım ha böyle. Senin istediğin vazoyu da kırayım. Şöyle vazonu da attı. Hadi bakalım geçmiş olsun. Hadi bakalım. Aa dur bir de sana yemek falan yapacağız. Bekle. Şöyle bir tavamızı atalım süsleme olarak. Bardağını kırarım vallahi ha. Yaklaşma lan yanıma. Bardağını kırarım en sevdiğim bardaklarını.
You've got to for me.
Bir şey deme lan. Bana kimse karşı koyamaz.
Gel. Gel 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 gel. Bak kendisi düştü bilerek. Kendisi düştü, gel. Ya sen yürümeyi bilmiyorsun herhalde. Gel. Ya yürümeyi bilmiyor. Dur ben seni yukarıya bırakayım da gör. Şuradan yukarı çıkalım. Bekle, sen uyanmayacaksın. Bekle bekle. Bekle, senin istediğin vazoyu kıracağım. Bir de seni şöyle yukarı bıraksam. İyi aslında. Seni şöyle bir atalım. Bilgisayarın üstüne. Oh, para kaldı. Nazar değdi değil mi? Nazar değer işte. Şöyle bırakayım seni şöyle. Heh, bilgisayarın altında kal. Eh, bilgisayarın altında kaldı salak. Alın da götüne sok. Aldım da götüne sok. <laughs> Ay arkadaşlar ne oldu ya? Reklam olacak, Allah kahretmesin. Ne yapacağım burada? Babaanne ben orada değilim. Ben orada değilim. En sevdiğim vazo gitti senin valla. İyi oldu, hak ettim bunu, hak ettim, bekle. Ha, keskin bir şey gel. Gel, bugün Kurban Bayramı olabilir. Bak şimdi Kurban Bayramı'nda ne yapılıyor, iyi izle. Gel lan şöyle, geç lan yerine. Otur. Allah Allah. Dur sana da bir tane televizyon açayım. İzle. İyi mi? İyi izle babaanne, iyi izle, iyi izle. Tamam mı? Sen çirkin çirkin bakma. Şimdi babaannemizin en sevdiği şey ne? Vazo. Ben ne yapacağım vazoyla? Bakalım üstüne koyacağım. Yok. Lan zaten kedim var, bir de kedi mi istiyorsun? Bir de kedi, şey, kedi videoları izliyor ya. Salak. Kedisi.
Adam kendisi düşüyor bir de ya. Keriz. Vazoyu isteyeyim. Bir vazo alayım şuradan. Çok tatlıymış. Şöyle yık. Babanın üstümüze gelmiyor değil mi? Ha, gelmiyor. Şöyle gel.
I want
Ne diyorsun lan? Sana da bir şey diyemem. Ne? Sen benim şeyimi bölüyorsun. Ben de senin üstünü dökerim ha. Anladın mı? Hadi bakayım. Şöyle. Biraz mutfağa da alsak ya. Babaanne bugün bir dahakine kurban bayramı oldu mu senin ağzına vallahi billahi yapacağım. Kurban bayramı oldu mu seni keseceğim. Öldüreceğim, öldüreceğim, bekle sen. Yakında seni kurban bayramında göstereceğim. Sen bekle. Kurban bayramı olunca görürüz. Aa balık. Vallahi balık orada. Koş. Ulan yetişemedim ya. Ulan yetişemedim ya. Ulan balığı kurtaracağım ya. Alt üstü balık. Orada balık vardı. Orada balık var. Balığı kurtarmalıyım. Görüyorsunuz mu? Hop. Ulan yetişemedim. Lan ne yapacağız? Babaannemize. Babaannem hiçbir şey yapmasın. Önce televizyon izlesin. Aynı şey gibi. Ben de oyalanayım. Böyle iş mi olur ya? Anca ben anca ben. Bak lan. Yukarı çık şöyle tırman. Tamamdır. Hazır mıyız? üç. Yapamazsak bir daha. Hı. Yapamadım. Yine yapacağım. Abi çık. Şöyle yukarı. Abi çırpınıyor ya. Hah yetiştik. Aha balık. Vallahi balık. Babaanne. Babaanne balık yakaladım. Sen gidiyorsun orada boş boş televizyon izliyorsun. Neredesin? Ha burada. Salak. <coughs> Anca boş boş işlerle, anca boş boş işlerle uğraşıyor. Şuna bak. Şöyle şunu koyayım da. Heh. İyi güzel bir şey yaptık ama. Alabiliyor muyum reklamı? Senin yüzünden, senin yüzünden darmadağın oldu. Sen hiçbir şey yapmıyorsun zaten. Anca boş boş oturuyor ya.
Neyse sana hediye olarak bari. Ramazan hediye olarak sana Ramazan <laughs> al sana Ramazan şeyi. Bir de kafana şöyle top yapıştıralım. Belki belki beynin üzeri. Sen uyan bir. Uyan. Tamam mı? Ondan sonra aklın başına gelir. Şuna bak ya. Her yeri kendisi kirletiyor. Abi kafamı niye yapıştırıyorsun? Kendin de böyle yere düşürsün bana yaparsan vallahi. Bir daha doğayalım. Doğayalım, doğalım yani. Hadi bir daha doğ. Hadi. Hadi. üç, iki, bir. Tamam geldi ekranımız. Tamamdır. Balığı kurtarmıştık. Balık duruyor mu içeride? Yok. Abi babaannemiz keriz olmuş. Zaten kendisi de salak. Tanıştırayım yani. Bilenler bilir. Şöyle. Tamam. Zaten buradan çıkamaz ki. Keriz. Keriz keriz çıkamaz ki mal. Daha nerede olduğumu bile hatırlamıyor. Salak. Şunları bir boşalt. Şöyle bir atayım. Aklım başına geliyor. Şöyle atalım da. Heh. Şuraya bir boşalsın ya. Ay Allah Allah. Şöyle bir kafasına atayım da şunu. Kafana şak. Gel balık. Seni kurtaracağım. Şöyle kurtaralım. Balığımızı şöyle koyalım. Alan balık nerede? Balık. Ulan balık gitti ya. Senin yüzünden. Hepsi senin yüzünden babaanne. Allah seni ne yapmasın. Seni ben şimdi öldüreceğim. Aha burada. Şöyle en sevdiğim bıçak. Al. Şöyle vururum kafana. Dur bir tane daha bıçak alayım. Bu, bu daha mantıklı olur. Bekle sen bekle. Sen benim sen benim şeyime zarar verdin. Ben de sana zarar veririm işte. Hak ediyorsun. Hak ediyorsun bunu. Kalk lan bir daha. Kalk lan. İftar saati, sahur saati. Olur olmaz kalkmaz. Akşam olunca kalkar. Allah Allah ya. Kalk. Nerede şu an bu? Ama yerde yatıyor önce. Yerde anca yat. Hepsi senin yüzünden.
Ben şunu tavayı bir şey deme lan. Vallahi döverim ha. Bıçakla da kafana vururum. İki tane. Senin yüzünden başka derme kalmadı. Hadi yapıştırırım kafana vallahi. Gel. Gel, daha yürüme bilmiyor bile. Şöyle patlat hemen. Şöyle. Sen boş boş işle uğraşacağına yemek falan yapar insan. Adam hiçbir şey yapmıyor. Ondan sonra bir şeyler diyor mal. Salak keriz olduğu için kendisini bir bok sanıyor. Bak kendisini bir bok sanarak kendisini bir bok sanarak böyle şeyler yapıyor işte. Mal mal şeyler. Mesela bu sevgili babaannemiz iyice şeye döndü, mala döndü. Daha doğrusu oyunda diyorum, gerçekte demiyorum. Git lan. Tavaya yapıştıramadın değil mi? He, öyle kalırsın. Şu kapıda kafasına sokayım da aklı başına gelir. Allah şunu da. Al bunu da. Önce yere düştü zaten. Heh, şurada şöyle kalsın boş yere. Bir de yeri belki ya. Vereyim bir tane. Bir tane yer belki. Çok sever. Al belki yerdim ben de. Hepsi senin yüzünden. Hepsi senin yüzünden. Senin beyninde ben. Böyle babaannem olur. Neyse ben yukarı çıkıyorum. Yukarı nerede lan burada? Heh, gelemez ki. Sanki gelecek. Keriz keriz. Gelemiyor ki. Şimdi. En sevdiğim oldu herhalde bu.
Neyse boşver vazoyu falan. Top falan alalım. Fırla. Topu aldı. Allah topu. Al topu al topu. Allah şunu. Şöyle bir daha atayım. Gelmedi. Dur lan bir yerinde. Dur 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 dur. Ben şunu. Dur lan. Abi olmuyor neyse. Şöyle yapalım o zaman. Hop. Dur. Ne yapacağımı izliyorum bunu. Buna bir güzel bir eğitim vereceğiz. Düşecektik az kaldı. Burada ne var? Çıkabiliyor muyum? Hayır. Tamam. Sen aşağıda oyalanıyorsun önce zaten. Boş boş işlerle uğraşıyor. Yani ad üstünde boş işler müdürü. Giremiyorum. Allah kahretmesin. Hepsi senin yüzünden babaanne. Nerede bakayım o zaman burada. Hatta ulan dışarı izliyorum, dışarı çık biraz, Allah Allah. Dışarı izleyeceğine çık dışarı. Allah Allah. Allah'ım yarabbim. Al şunu. Gel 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 gel. Al bunu götüne sok. Gel.
You get
Vallahi vururum kafana bu bıçakla da. Al, diğer bıçak da var. Şuna bakmak istiyor musun? Al. Ekmekler falan var. Sen boş konuşacağına. Tamam. Şöyle yapayım. Şunu alayım. Şöyle atarım bunu boş yere. Ondan sonra en sevdiği tabakları var burada herhalde. Salakları gelir. Allah.
You've got to for me.
Allah şunu. Hayır, normalde kanaması gerekiyor. Attığım şey. Ha bak yani. <coughs> E, tam kafasına atacağım. Ya kendine dikkat et abi. Bir de gözlüğün kırılması gerekiyor. Yani.
Gel gel ben buradayım gel. Gel. Gel direkt yere düşüyor. Helal olsun. Al sana bardak getirdim. Aha burada. Buraya koydum bardağımı. Dur şöyle koyayım bir şey. Şaka. Alayım şunu. Kalktı mı? Keriz. Hala kalkmadı. Şunu alayım da kafasına vururum. Heh, şöyle aklı başına gelir. Gülme komşuna gelir başına. Şunları da alalım. Şöyle atalım. Heh. Babaannemizin bayramını kutladık. Çok güzel bir bayram oldu. Babaanne dur. Sinirlenmeden önce son bir sözüm var. Babaanne bayramını kutlayacağım da senin. Sen bir git de. Sen git babaanne. Beni niye takip ediyorsun? Şöyle gideyim. Boş boş konuşuyor ya. Hadi. Hadi bayramını kutlayalım gidelim. Tamam mı? Babaannemiz nerede? Şöyle atlayalım. Memnun olmuştur ya herhalde. Bakalım. Nerede? Aha burada. Babaanne. Pişt. Babaanne. Bak. Bayramın mübarek olsun. Sen, senin de senin de. Bayramın mübarek olsun. Getir elini alayım. Elini getir. Seni seviyorum babaanne. Ama şu koca götün olmasa iyi. Kocaman götüm var zaten. Neyse hadi. Ne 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 ne. Neyse biz gidelim televizyon izleyelim. Kedi var. Şöyle bir izleyelim. Olsun. Nerede? Babaanne ne yapıyorsun? Dışarı mı izliyorsun? Helal olsun. Gerçekten bravo. Vallahi gerçekten bravo. Bayramını kutluyorum. Helal olsun. Şöyle alnından da öpeyim. Şöyle. Gel. Şöyle. Dur. Dur bir yerinde. Muah. Şöyle yanından da öpeyim. Muah. Hadi. Salak. Sen defolup git. Evet arkadaşlar, bayramları kutladık babaannemizi. Babaanne sallak olmaya başladı.
Gel babaanne. Hayırlı bayramlar. Size de hayırlı bayramlar. Daha doğrusu bayram bitti ama olsun. Hoşçakalın ve bye. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sen yine gelip gelip duruyorsun. La tavuk benden yiyecek. Ben umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşçakalın ve bay bay.